Tarifini çıkartabilir misiniz bize? Hiç gören var mı hiç bunu? Yani ben o zaman size şöyle izah edeyim. Bizim çocukluk dönemimizde Ermeni Asala Terör Örgütü denilen bir örgüt vardı. Bu örgüt bizim yurt dışındaki büyük elçiliklerimizi basıyorlar, büyük elçiliklerimizi katlediyorlar. Büyük elçinin şoförünü de katlediyorlar. Büyük elçinin eşini de katlediyorlar. Büyük elçinin on yaşındaki çocuğunu da katlediyorlar. Büyük elçinin bir yaşındaki çocuğunu da katlediyorlar. Böyle bir terör örgütü. Ne yazık ki biz terör örgütlerinden dolayı çok şanssız bir milletiz. Bu terör örgütü bitti. P K K denilen başka bir terör örgütü başladı. Aynı bunun bitmesine yakın dönemde başladılar. Birisi bitti, birisi başladı. Demek ki Türkiye ve memleketimiz çok güzel. Bizi rahat ve huzurlu bırakmak istemiyorlar. O nedenle sevgili gençler, sizler eğitim alın, çok okuyun, öğrenin.